Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar, Kütahya'dan gelen Eşkıya Volcan'ın adamlarının saklandığı, sakladığı define işaretini çözeceğiz. Burada Eşkıya Volcan'ın kendi yüzü var. Alnına sağ elini koymuş. Sağ kol gördüğünüz gibi. Ee, ama baktığı yön biraz aldatmaca çünkü çok belli. Ama burada gizli bir çift göz var ve yön veriyor. Eşkıya Volcan'ın burnu da aynı yönü veriyor. Burada gizli bir adam var. Bakın. Belli belirsiz bir adam var. İşte asıl yönleri bunlar veriyor. Bakın çenesinin altında sol eli olan bir adam var. Evet, burnunu hizasında e, burnunu ölçüp yedi ile çarpıp ok yönünde gideceğiz arkadaşlar. Bu gizli adamın. Evet, burada yine gördüğünüz gibi çatlağın arasına göz yerleştirmiş ve yön veriyor. Bakın burada dağ kedisine benzeyen bir hayvan var ve o da bir noktaya bakıyor. Onun da çenesinin altında sağ el var. Ve sağ eli ölçüp yedi ile çarpıyoruz ve baktığı yöne doğru adım atarak gideceğiz. Evet, şimdi bu şekilde bakın bu sağ kol kıskaç, akrep kıskacı ve yönler bu taraftan bir tanesi olur. Bu şekilde bir kaya ya da dağ bulacağız. Şekli buna ait ve bu dağ ve bu dağın etrafında e, arama tarama yapacağız arkadaşlar. Yani hedefimiz önce bu kayaya benzeyen e, dağı bulmak ya da bu kayaya benzeyen büyük kayayı bulmak. Ve bu